Tozlu bir kasabada güneş ufukta kaybolurken küçük bir çocuk olan Emre yol kenarında terk edilmiş bir çift eski çizme buldu. Çizmeler yılların izlerini taşıyor, sanki birçok hikayeye şahit olmuş gibi duruyordu. Emre, onları giydiğinde kendini büyük bir maceranın içinde bulacağını hissetti. Çizmeler biraz büyüktü ama Emre'nin adımlarını ağırlaştırmadı, aksine ona cesaret verdi. O sırada kasabanın köhne dükkanında çalışan yaşlı Ali, Emre'yi dikkatle izliyordu. Ali, bu çizmelerin bir zamanlar ona ait olduğunu hemen fark etti. Yavaşça yanına yaklaşıp, "O çizmelerde nice yollar yürüdüm, nice dostluklar kurdum," dedi. Emre, gözlerinde parlayan merakla Ali'ye bakarken, Ali ona çizmelerin geçmişte yaşadığı maceraları anlatmaya başladı. Geçmişte bu çizmelerle kasabanın her köşesini keşfetmiş, zorluklara göğüs germişti. Emre ve Ali, çizmeleri dönüşümlü giyerek kasabada yeni keşifler yapmaya başladılar. Çizmeler ikisinin arasında güçlü ve özel bir bağ oluşturdu. Böylece kasabanın sessiz sokaklarında kayıp çizmelerle başlayan unutulmaz ve sıcak bir dostluk doğdu. Her gün yeni anılar biriktirerek hayatlarının en değerli yolculuğuna çıktılar.